Ne?
Nerede?
Altında.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Abi iki kolsuz da Allah sizin cezanızı vermesin.
İzliyor bu ya.
Kim?
Draknoir.
İzlemiyor abi, sesli adam.
Buradayım abi.
<laughs>
Şakası. Ayhan abi koru beni. Ayhan abi.
Oğlum koruyorum, ne yapayım? Koruyorum ya.
Hop. Bunny hop yapan kim abi?
Ben?
Bu şey ya. Kaşim.
Ah. <laughs>
Yok Haşim AFK.
Ya bak yine <laughs> Allah'ım kafayı yersin la.
Ah ya.
O ne lan?
Aa, oğlum önüme ışınlandı.
Yes. <laughs> Geçiyor.
Harbi.
Ölüsü önüme ışınlandı lan.